Who are they? Who are you? Who am I? Tell 'em I'm Doctor Who.
Hepsi tekrar merhaba arkadaşlar, bu istekte e, Minecraft Pocket Edition on dört nokta sıfır Alpha Build beş bir çıktı arkadaşlar. E, ilk öncelikle şuradan bir flat server açayım. Ha, girdik şimdi. Bu arada bu ne? Değişik bir şey sandım. Neyse, e, bu tarafa taşındı arkadaşlar. E, nasıl diyeyim, seed, e, aletler, craftlar ve e, nasıl diyeyim, bloklar bu tarafa geldi. Burada e, normalde şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Kreatifdeyken elinize eşya alabilirsiniz. O var. Mesela şuradan bir craft yapabilirsiniz. Ama olmadı niyeyse. E, arkadaşlar şu an çok sıkıntılı, doğrudur. İşte bakın, e, buraya gelmiş zaten. Böyle yapıp bakabilirsiniz. Sonradan e, bu tarafta mı? Evet. Huni geldi. E, dropper geldi. Dispenser geldi. Sonra redstone şeyi geldi. E, ayarlayıcı vardı. Adını unuttum. Repeater. Sonra bu var zaten. Başka gelenler. Bakalım şöyle. E, şu kafalardan bir tane geldi düşünüyor. Bir de şu var mıydı hatırlamıyorum. Olabilir. Bu geldi. Şu geldi. Sonra şu tarafa bakalım. Başka gelen zaten çok şey değil. Ee, mesela arkadaşlar Huni böyle. Dropper, Dispenser'ı biliyorsunuz zaten. Minecraft oynayanlar bilir zaten. Şunu göstereyim ilk öncelikle. Şuraya oluyor mu? Olmuyor. Ya blok var mı? Ha. Buraya koyarsınız. Bunu da buraya koyarsınız. Böyle alırsınız. Veya çekemiyorum. Neyse kırıldı gitti ya. Neyse umurumda değil zaten. Ee, buraya mesela nasıl diyeyim, şunu koyalım. Buraya da bunlardan bir şey koyalım işte, neyse. Bunu atması için ne gerekiyordu? Bir de arkadaşlar şu gelmiş, onu göstereyim. Şunları da al, tamam. Bunları göstereceğim. Şunu şöyle al.
Şunu şöyle al. Tamam. Atıyor mu? Atmıyor mu? Neyse arkadaşlar, bunlar bugluyor zaten. Atmasını pek düşünmedim zaten. Ee, şu tarafa da ray alayım. Huni'yi gösterdim zaten. Vallahi benim elim diğer tarafa alışkın. O yüzden hep o tarafa basıyorum. Şöyle. Ya da bu küçük olur. Şuraya bir tane daha koyalım. Ya. Evet, böyle bu. İçine bir şey koyabilirmişiz. Koyalım. Ne koyalım? Bu böyle gidiyor. Bildiğiniz chest işte. Bak kırıldı işte. Şunu sevmiyorum işte ya. bir, iki, üç, dört. T N T. Bu da redstone'lu şeylerde koyarsanız patlar bu zaten. Çok güzel tuzak. Sonra bunu göstermiştim, pardon. Chest. Chest'e bir şey koyarsınız. Open. Bir dakika dur la. Ha. Bunu koyarsınız. Mesela madene gideceksiniz. Arkadaşınız madende hiç uğraşmıyorsunuz. Chest'i gönderin, gelsin, gel, gelsin. <coughs> Bu da Huni'nin e, Huni falan yaparken, Huni nasıl diyeyim, değişik bir şey yaparken onlara lazım oluyor. Bunun ne fırlatmasını sağlayabiliriz? Bu dolapta çok lazım olabilir. Dolap yaparken, buzdolabı yaparken. Gerçekten de buzdolabı olmuyor tabii ki. Ee, mesela şunlardan alalım bir. Evet. Bunları da böyle giyebiliriz. Tamam. Bunları giydik. Heh. Kılıcı, kılıcı da elimize alalım. Konuşamadım ya. Sus kalın. Bunları böyle alabiliyoruz arkadaşlar. Mesela şu an elimizde çok da güzel oldu bence. Crafting table bence çok güzel olmuş. Ee, çünkü açılmıyordu normalde. Ama biraz böyle kasmalar var. Bu build bir daha çıkacak da bekliyoruz. İyi olmuş ama çok güzel olmuş. Ee, açıklama linkinde indirme indirebilirsiniz. Ee, bu videoyu intro koyamayabilirim çünkü çok hızlı atmam gerekiyor. Herkes çoğu kanal atmış. Ee, ben sabahtan daha görüyorum. Neyse, görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı. Bay bay.